Elmalılı Hamdi Yazır'dan Hak Dini, Kuran Dili Tefsiri.
Dua. Dua Arapçada aslında davet gibi çağırmak manasına gelen bir mastardır. Sonra küçükten büyüğe, aşağıdan yukarıya doğru meydana gelen istek ve yakarışlar anlamında meşhur olmuş ve isim olarak kullanılmıştır ki dua dinledim, dua okudum denilir. Duanın gerçek anlamı kulun şanı yüce olan Rabbinden destek, ilgi ve yardım istemesidir. İlimden dem vuran bazı cahiller duayı faydasız bir şey sanmışlar. Bunların başında yaratıcı kudreti kör bir kuvvet gibi sanan kör kuvvetçiler vardır. Fakat bunlardan başka gereklilik yani determinizm veya cebir teorilerine saplananlardan da bu konuda şöyle bir takım şüpheler öne sürmeye kalkışanlar olmuştur. 1. Dua ile istenilen şey Allah'ın katında ya meydana geleceği bilinmektedir ya da meydana gelmeyeceği bilinmektedir. Onun meydana geleceğini bilmekteyse o halde meydana gelmesi zorunludur, duaya ihtiyaç yoktur. Meydana gelmeyeceği bilinmekteyse yine duaya gerek yoktur. Çünkü kesinlikle olmayacaktır. 2. Bu evrendeki bütün olayların ezeli bir etkene, ezeli bir var ediciye varıp dayanmış olduğu hususunda şüphe yoktur. O halde bu ezeli etkinin ezelde varlığını gerektirdiği şeyin meydana gelmesi zorunlu, gerektirmediği şeyin de meydana gelmesi imkansızdır. Bunlar ezelde kesinleşmiş ve kaçınılmaz olunca duanın da elbette bir etkisi olamaz. Bu husus çeşitli deyişlerle de ifade olunur. Denilir ki kaderler geçmişte kesinleşmiştir, kazalar, hükümler ise önceden tamamlanmıştır. Dualar buna ne fazlalaştırır ne de eksiltir. O halde duanın ne faydası var? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bile Allah kaderleri halkı yaratmazdan şu kadar ve şu kadar sene önce belirlemiştir. Ve aynı şekilde kalem olacak olanı her şeyi yazıp kurmuştur buyurmamış mıdır? Yine dört iş bitirilmiştir. Ömür, rızık, yaratma ve ahlak hadisi de rivayet edilmiş değil midir? O halde duanın ne faydası var? 3. Yüce Allah Allamül Guyub'tur. Yani gayiplerin kusursuz bilicisidir. Gözlerin hain bakışlarını, gönüllerin gizli tuttuğu niyetleri bilir. O halde duaya ne gerek var? Cibril aleyhisselam bile bu anlamdaki sözüyle ihlas ve kulluğa en yüksek dereceye ermiş. Hazreti İbrahim ateşe atılırken ondan istemek yerine onun benim halimi bilmesi bana yeter demekle Allah'ın dostu olma makamını, halillik makamını kazanmış diyorlar. Akli deliller ve sahih hadislerle sabit olduğuna göre Allah'ın Hazreti Ebubekir gibi sıddık kullarına ulaştığı makamın en yükseği Allah'ın yazgısına, kaza ve kaderine razı olmak değil midir? Dua ise nefsin isteğini Allah'ın isteğine tercih etmek ve insanlık hissesini istemek olduğuna göre bu razı oluşa aykırı değil midir? Fatiha'da açıklandığı gibi bir hadis-i kutsi'de Beni zikrettiği için benden bir şey istemeye vakit bulamayan kimseye ben, benden isteyenlere verdiğimin daha üstünü ve daha fazlasını veririm buyurmamış mıdır? Bu nedenle dua etmemenin daha yerinde ve güzel olduğu bu açıklama şekillerinde kesinleşmez mi demeye kadar iş götürmüş olmuştur. Bunlara karşı bilgili kimseler ile alimlerin büyük bir çoğunluğunun duanın kulluk makamlarının en önemlisi olduğunu tereddüt etmemişlerdir. Ve bu konuda akli ve nakli birçok delilleri vardır. 1. Görülüyor ki yukarıdaki şüphelerin başı kader konusuyla ilgili cebr ve determinizm inancına dayanmaktadır. Halbuki bununla duayı inkara kalkışmak çelişki olur. Çünkü bu şekilde insanın dua ve duaya iman edeceğinin meydana geleceği ezelde biliniyor idiyse o dua muhakkak yapılacaktır. Bu konuda şüphe uyandırarak bunu iptal etmeye çalışıp cebr ve kaderden söz etmek anlamsızdır. Ve eğer meydana gelmeyeceği biliniyor idiyse inkara kalkışmaya gerek yoktur. O dua zaten yapılmayacaktır. Ezelde duaya bağlı olarak takdir olunan arzuların da herhalde dua şartıyla meydana geleceğini bilinmiş olması, başarılı olması, mesela yemek yemek şartıyla doyması, kaderde belirlenmiş olanın doyması, istemek ve azmetmek şartıyla başarı kaçınılmaz olanın başarılı olması, yemeye, istemeye, azmetmeye bağlı olduğu gibi dua da böyledir. Bu nedenle birinci ve ikinci şüphelerde genel olarak yapılan reddiye eksiktir. Talep ve duaya bağlı olarak meydana geleceği bilinen kaderler vardır. 2. Cenab-ı Allah her şeyin başlangıcıdır. Bu mana iyi düşünülünce anlaşılır ki kadere mahkum olan Allah değil yaratıklardır. Kaderler yazılıp geçmiş, sabık ise Cenab-ı Allah da kaza ve kaderden daha öncedir. Dua bu önceliği onaylama ve itiraf olduğu için kulluk makamlarının en önemlisidir. Bize gelince Allah Teala'nın ilmi ve kaza ve kaderin nasıl olduğunu konusu aklımızın kavrayamayacağı bir şeydir. Kader sırrı meydana gelmeden önce bilinmez. Bu sebeple ilahi hikmet kulun ümit ile çekinme arasında koşup korunmasını gerektirmektedir. Ümit ve beklenti başarılı olmanın sebebi, korku ve sakınma da başarılı olmanın düzenleyicisidir. Yaşamak bu iki özelliğin dengede olmasıdır. Varlık ile yokluk arasına gidip gelen mümkün varlığın özü de budur. Bunun için ilahi ilim her şeyi kuşatmış, ilahi kaza ve kader her şeye geçerli olmakla beraber yükümlü ve sorumlu tutulmalar da doğrudur. Biz hem kanunsuz yaşayamadığımızı biliriz, hem de iradenin ve azmin de bir kanun olduğunu biliriz. Ümit ve sakınma, isteme ve azmetme yasalarından biri de duadır. Bütün olaylar sebeplere bağlı ise dua da o sebeplerden biridir. 3. Ashab-ı kiram Resulullah'a cebr ve kader konusunu sormuşlar. Ya Resulallah, nasıl görürsünüz? Bizim amellerimiz tarafımızdan yapılmadan önce kader tarafından kesinleşmiş belli bir şey mi, yoksa tarafımızdan kendilerine başlanılan bir iş midir demiştir.
Ve şey'un kad firra'a minhu, bitirilmiş, kesinleşmiş bir şeydir buyurulunca o halde amel ibadet de ne kalır sorusunu yöneltmişlerdi. Bunun üzerine çalışınız, herkes ne için yaratılmış ise ona kolaylaştırılır buyurulmuştu. Hem kaderin geçmiş olduğunu hem de kolaylaştırmak için çalışıp gayret etmenin gerekliliğini göstererek işin ne cebir ve ne salt determinizm ne de mutlak hürriyet olmadığını, daha doğrusu ikisi arasında bulunup gereklilik ile seçme hürriyetinin toplamı olduğu ve iki şey arasında bir durum olduğunu göstermiş ve boyun eğdirilir, musahhar değil, kolaylaştırılır, müyesser buyurulmuştur. Şaşıranlar da bu denge noktasında aşırılığa sapanlardır. 4. Duadan amaçlanan durumumuzu Allah'a bildirmek, öğretmek değil, kulluğu göstermek, içten bir boyun eğiş ve alçak gönüllülük ile Allah'a yönelmektir. Amaç bu olunca kaza ve kaderine rıza ile beraber Allah'a dua etmek, insanlık hissinin tercihi değil, ilahi kudrete her şeyden çok saygı göstermektir. Bu da en büyük makamdır. Cebrail'in Hazreti İbrahim'in yukarıda aktarılan sözleri de yerine göre duanın en güzelidir. İstemeyi açıkça dile getirmek duanın zorunlu şeylerinden değildir. Zaman olur ki edebi ve yerini bilen huzurundaki bir kimse için hal sözden, kalden daha belidir. Ya Rab huzurundayım, halim sana malum demek, söyleyenin makamına, kalbin doğruluk ve içtenlik derecesine göre en etkileyici dualardan daha edebi olur. Daha doğrusu dua açık bir ifadeyle olduğu gibi dolaylı ve üstü kapalı ifadelerle, kinaye ve ima yoluyla da olur. Bu bakımdandır ki kerim ve cömert olana karşı hamd ve övgü sunmak duayı da içerir. Dolayısıyla duanın en üstünü elhamdülillah demektir buyurulmuştur. 5. Dua hakkındaki ayet ve hadisler o kadar çoktur ki bunları ancak kafirler inkar edebilir. Bunlardan olmak üzere bu ayetten başka Ud'u rabbekum tadarruan ve hufiyaten. Rabbinize yalvara yakara ve içten içe dua edin. Araf 55. Ud'uni estecib lekum. Bana yalvarın ki size karşılık vereyim. Mümin 60. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaikum. De ki Rabbiniz size ne kıymet verir duanız olmasa. Furkan 77. Men yucibu muttarrine iza da'ahu. Sıkıntıda olan kendine dua ettiği zaman duasına karşılık veren kimdir? Neml 62 ve فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرُّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Böyle şiddetli baskımız geldiği zaman hiç olmazsa yalvarsaydılar. Fakat kalpleri katılaşmış. En'am 43 gibi nice ayetler vardır.
Sonuncusu gösteriyor ki Allah istemeyenlere, dua etmeyenlere öfkelenir. Daha önce Fatiha suresinde dua ve talimi mesele yani istemeyi öğreten sure isimlerini taşıdığı ve bununla Allah'a nasıl dua edileceğinin öğretildiği hususu geçmişti. Duanın önemini anlamak için yalnız şu anda incelemekte olduğumuz ayeti düşünmek yeterlidir. Çünkü Cenab-ı Hak kitabın 14 yerinde sual ve cevap zikrettirmiştir ki bunlardan bazısı فَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ, sana dağlardan soruyorlar. O halde de ki Taha 105. فَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلْ, sana ruhtan soruyorlar de ki İsra 85. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّامِ مُرْسَهَا, ne zaman demir atacak diye sana o saatten soruyorlar de ki Araf 187 gibi temel ilkelerle bazısı da يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْحَمْرِ وَالْمَيْسَرِ, sana şarap ve kumardan soruyorlar de ki Bakara 219 ve يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلْ, neye infak edeceklerini sana soruyorlar de ki Bakara 215 gibi ikinci derece konularla ilgilidir. Bunların cevapları da üç şekilde gelmiştir. Çoğunda kul söyle yerine fekul öyleyse söyle buyurulmuştur ki bu f harfi cevabın acil olduğuna ve derhal tebliğ edilmesi gerektiğine bir dikkat çekme bulunmaktadır. Üçüncüsü dua hakkında bu ayettir ki buradaki ve izâ se'aleke ibâdî enni ayetin cevabı kul söyle veya fekul öyleyse söyle diye açıkça getirilmeyerek doğrudan doğruya fe inni karib ben çok yakınım şeklinde getirilmiş, aracı zikredilmemiştir. Burada yakınım kelimesi de duaya cevap veririm anlamında açıklanmıştır ki bunda büyük bir ince mana vardır. Cenab-ı Allah duada kulu ile kendisi arasında bir aracın girmesini istemiyor ve sanki diyor ki kulum aracıya dua zamanında başka bir zamanda muhtaç olabilirse de dua vaktinde benimle onun arasında aracı yoktur. Ben ona böylesine yakınım. Ben yakınım buyurulup da kullarım bana yakındır buyurulmaması da gayet anlamlıdır. Çünkü kulun mümkün bir varlık olduğu için kul olduğu itibariyle yokluğun merkezinde ve fanilik kafesler içindedir. Bunun Hak Teâlâ'ya bizzat yakın olması mümkün değildir. Bu nedenle yakın olmak özelliği kul tarafından değil Hak tarafındandır. Şimdi bu iki incelik gözden geçirilirse şu gerçeğe ulaşılır ki dua eden kimsenin gönlü Allah'tan başkasıyla meşgul olduğu sürece gerçekten dua etmiş olmaz. Allah'ın dışındaki her şeyden sıyrıldığı zaman da Cenab-ı Hakk'ın tekliğinin bilgisine dalar. Ve bu makamda kaldıkça kendi hakkını göz önünde bulundurmaktan ve insanlık payını istemekten kaçınır. Aracılar bütünüyle ortadan çekilir ve o zaman Hakk'ın yakınlığı gerçekleşir. Çünkü kul kendi gayesine yönelik oldukça Allah'a yaklaşamaz, o gaye perdeleyen bir aracıya dönüşür. Bu aradan çıktığı zaman zaman ise Ve ufevvidu emri ilallah innallahu basirun bil ibad. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz ki Allah kullarını görüp gözetir. Mümin 44 ayetinde dile getirilen işleri Allah'a bırakma kusursuz bir içtenlikle gerçekleştirilmiş bulunur. Göz hakkın gözü olarak görür, kulak hakkın kulağı olarak işitir, kalp hakkın aynası olarak bilir, duyar, ister ve o zaman milyonlarca aracının çağlar boyu yapamadığı şeyler ilahi dilemenin hükmüyle ol demekle oluverir. İşte dua böyle bir yakınlaşma vasıtasıdır ve bu nedenle ibadetlerin en üstünü ve en erdemlisidir. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte ibadet duadan ibarettir deyip Ud'u ila estecib lekum ayetini okumuştur. Dikkat edilirse görülüyor ki duaya önemsemeyenler ibadeti önemsemeyen kimselerdir. Bunlar ise Allah'a yakın olup duaya cevap verdiğini bilmeyen ve hatta Allah'a ortaklar edinen kimselerdir. Bunlar Hakk'a yalvarmakta kaçınırlar da yarattıkların ilgisini çekebilmeye cana minnet bilirler. İşte Cenab-ı Allah bu konudaki bütün şüpheleri savuşturmak ve kullarını aydınlatmak için duanın önemine ve oruç halinin de dua etmek için en uygun hal olduğunu işaret ederek oruç emrinden sonra peygamberine buyuruyor ki: Kullarım sana benden sorarlarsa ben yakınım. Bana dua ettikleri zaman dua edenin duasına cevap veririm. Bu nedenle فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Onlar da benim emirlerimi candan icabet edip uysunlar. فَلْيُؤْمِنُوا بِي. Ve bana inansınlar. Orucun faziletleri hakkındaki açıklamalarıma inansınlar. لَعَلَّكُمْ يَرْشُدُونَ. Ki rüştlerine erebilirler, doğruca arzularını elde edebilirler. Bilinmektedir ki dua ile emir aynı kip ile yapılan birer istektirler. Bir düşkünün aman yetiş diye bağırışı bir dua, buna karşılık yardıma yetişen bir kimsenin haydi kalk demesi bir cevap ve bir emirdir. Küçüklerin yardımına koşmaya özen göstermek büyüklük göstergesi olduğu gibi büyüğün emrine itaat etmek de bir terbiye gereği olmanın yanı sıra küçüklerin kendi yararlarına olan şeylerden ve akıl ile hikmetin gereklerinden olan bir görevdir. Akla uygun hareket etmeye ise rüşt denilir. Büyüklerin büyüğü, emirlerin emiri, hakimlerin hakimi olan Allah Teala ise ululanıp teşekkür edilmeye en layık ve mutlak büyük olandır. Bilinen ifadesiyle her yerde hazır ve nazır, yarattıklarının her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya muktedir ve onlara kendilerinden daha yakın ve en yakındır. Ucibu daveti dai iza daani. Bana dua edince duacının duasına cevap veririm diye ayrıca dualara karşılık vereceği vaadinde bulunmuştur. Ve bu yüce Allah'tır ki kullarına ve sadece kullarının yarar ve lehlerine bir takım hükümler koymuş ve bu bağlamda oruçla ilgili emirler vermiştir.
Allah o büyüklük ve yüceliğiyle kendini kullarından uzak tutmaz ve isteklerine yanıt verirse, güçsüzlük ve yokluk içinde dalmış olan kulların onun emirlerine yanıt vermesi ve candan uyarak boyun eğmelerini gerekli olduğu, terbiye ve ahlak bakımından öncelikli olarak kesinlik kazanacak bir ödev olmuştur. Hatta sadece ahlak değil, akıl ve yarar gereği olan bir doğruluk ve isabetli davranış olur. Bu nedenle ancak Allah'a ve hükümlerine inanarak karşılık verip boyun eğenlerdir ki akıl ve isabetli davranış yeteneklerini kanıtlamış olur ve arzularına dosdoğru biçimde ulaşabilirler. Bu şekilde ayet oruçla ilgili hükümlerin yerine getirilmesinin gerekli olduğunu duyurmak için son derece etkili sebepleri ve hikmeti içeren kuvvetli bir buyruk olmuştur. Bu kuvvetli buyurma genel kapsayıcı ifadesiyle bütün emirleri ve hükümleri içine alıyor idiyse de özellikle oruç emrini izlemesi dikkat çekicidir. Oruç, nefsin kışkırtıcı arzularının tersine bir yükümlülük olarak görüldüğü için diğerlerinden daha çok zor ve sıkıntılı kabul edileceğinden bu özel kuvvetlendirme vasıtasıyla ihmal edilmesi için insanlar sakındırılmıştır. O halde dua hakkındaki diğer açıklamalara gelecek olan diğer ayetlere bırakarak oruç konusuna devam edelim. Rivayet olunuyor ki İslam'ın başlangıcında Müslümanlar oruç tutacakları zaman ancak akşamdan yatsı namazını kılıncaya yahut uyuyuncaya kadar yiyip içebiliyor, eşleriyle cinsel ilişkide bulunabiliyorlardı. İmsak yani oruç yatsı namazından veya uykudan itibaren başlardı. Bir gün Hazreti Ömer yatsıdan sonra eşiyle birlikte oldu ve derhal pişmanlık duyarak Hazreti Peygamber'in huzuruna geldi. Özrünü açıkladı. Derken orada bulunanlardan bir takım kimseler de yatsıdan sonra aynı şekilde yaptıklarını itiraf ettiler. Bunun üzerine şu ayetler indi.